Merhabalar, ben uzman psikolojik danışman Buket Bayındır. Bugün sizlerle kardeş kıskançlığı konusunu konuşacağız. Kıskançlığın yetişkin hayatında nasıl bir olumsuz etkisi varsa, ister yetişkin, ister çocuk olsun, kardeş kıskançlığı kişiyi olumsuz yönde etkileyen bir etkiye sahiptir. Peki, kardeş kıskançlığının belirtileri nelerdir? Hangi durumlarda kardeş kıskançlığı ortaya çıkar ve bunu önlemek için neler yapabiliriz? Bunları konuşalım. Kardeş kıskançlığı genellikle küçük çocuklarda görülen ve çok çocuklu ailelerde görülebilen bir durumdur. Tabii kardeş kıskançlığı aynı zamanda yetişkinlerde de görülebilir. Peki kardeş kıskançlığının belirtileri nelerdir? Altını ıslatma, ebeveynlerine kaba davranma, arkadaşlarına, çevresine ve kardeşine kötü davranma ya da kardeşine kötü davranarak fakat yine de onun bu davranışını sevdiğini, sevgisini böyle gösterdiğini ifade ederek anlatma gibi durumlar. Veya çocuğun içine kapanması, tırnak yeme, sürekli sinirli ve hırçın davranışlarda bulunma, ebeveynlerinden uzaklaşma, kardeş kıskançlığının en temel belirtileridir. Bunların yanı sıra kekemelik, bebekçe konuşma, anneye aşırı bağlılık, yalnız uyuyamama, sürekli kabuslar görmede çocuklarda kardeş kıskançlığının belirtileri arasında sıkça görülebilir. Kardeş kıskançlığının oluşmasında en temel faktör anne ve babanın tutumudur. Anne ve baba burada çocukla işbirliği içerisinde olmalıdır. Aynı zamanda anne ve baba da kendi aralarında işbirliği içerisinde olmalıdır. Anne kardeşle ilgilenirken baba da diğer çocukla ilgilenmeli ve daha sonrasında hep birlikte tüm aile bireylerinin dahil olduğu aktiviteler yapılmalıdır. Veya anne kardeşinin bakımını üzerinde çocukla birlikte bir iş bölümü ve bir iş dağılımı gerçekleştirerek onu da kardeşinin bakımı üzerinde küçük sorumluluklar vererek sürece dahil etmelidir.